Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün Kart Kralı etkinliğinde sizlerle beraberiz. Normalde benim önceden çok fazla sevdiğim bir etkinlikti Kart Kralı ama artık benim için değeri kalmayan etkinlikler arasında. Bu videoyu çekmemin sebebi ise Kart Kralı'nda arkadaşlar hepimiz tuzağa düşüyoruz. Bu tuzaklara düşmememiz lazım. Çünkü Kart Kralı bizden çalan bir etkinlik. Bize çok bir faydası olan bir etkinlik değil. Etkinlikleri ikiye ayırıyorum ben. Bize belli bir seviyede bir şeyler veren etkinlikler. Yani biz bir şey harcıyoruz, karşılığında bize bir şey veriyor. Bir de sadece harcıyoruz, karşılığında hiçbir şey vermiyor. Kart Kralı bizden çalıyor diyerek ne demek istiyorum? Hepsi ve daha sonrasını anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce lütfen beğenip like atmayı, hatta videoyu paylaşmayı gerekirse unutmayın. Arkadaşlar Kart Kralı'nın önce kurallarını söyleyelim hızlıca. Burada yazıyor falan ama ilk iki kartı ücretsiz açıyoruz. Bir tane komutan seçiyoruz, onu oynuyoruz. on tane hakkımız oluyor. Sıfırla dediğimiz zaman bir, bir tane hakkımız bitmiş oluyor. Bakın Saladin'den, Şarman'dan tutun da Artemisia'ya kadar bizim krallıkta artık Kart Kralı geldi. Yani bütün komutanlar geliyor. Kart Kralı'nı kimler oynamalı? Ben hayatımda Kart Kralı'nı bir Richard, sevgili Richard elimde hiçbir zaman olamamıştı. Oyunun başında oyunu çok bilemiyordum. Richard'ı kaçırmıştım. O Richard geldiği zaman çok sevinip oynamıştım. Ama onun dışında Kart Kralı'yla işim olmadı. Sadece hep ücretsiz haklarımı oynadım. Ondan sonra es geçtim. Kart Kralı bizden çalıyor demekle ne istiyorum? Onu hemen size söyleyeyim. Bizim en basit Esmeralda'nın evi etkinliğinde bile bakın işte yüz, ücretsiz yüzde elli sonra beş kere falan bas diyor. Şöyle bir kutu geliyor ekrana, ek ödüller diye. Çarkıfelek'te de bu geliyor. Yumurta etkinliğinde de bu geliyor. Bir sürü etkinlikte bu tarz ödül listesi geliyor. Yani on kere çevirdiğimiz zaman biz buradaki ödülü alıyoruz. yirmi kere oynadığımız zaman bu ödülü, kırk kere de bu, yüz kere de üç tane efsanevi ekipman ve temel ordu genişlemesi alıyoruz. Çarkıfelek için anlatayım bunu mesela. on kere çevirdiğimiz zaman beş heykel alıyoruz. yirmi beşte de beş heykel alıyoruz. yüz kere de on beş tane komutan heykelini alıyoruz. Kart Kralı öyle bir etkinlik ki sadece bizden alıyor. Ee, biz mesela örneğin mesela Guan Yu'nun Kart Kralı'nı oynayalım arkadaşlar hep beraber. Ödüllere de bakalım. Kaynak, hız, yıldız, komutan.
Bu tarz ödülleri var. Peki ama şöyle söyleyeyim. Ben kaynak istiyor olsam gider el farm yaparım değil mi? Yani buradan çıkacak kaynak ödülü benim hiçbir işime yaramaz. Yıldız yani olmasa da olur. Yıldız her yerden geliyor. Bugün valinin yani ilk aşamasını, dördüncü aşamasını, barbar kes aşamasını bile yaptığın zaman sana yıldız veriyor artık. Her yerden yıldız geliyor. Yıldız çok da değerli değil artık. Hız, e ben hız istemiyorum ki. Yani benim belki beş yüz altı yüz bin hızım var. on saat hız buradan gelse neye gelmesine. Benim buradan istediğim tek şey komutanı açmak arkadaşlar. Kart kralında iki tane ücretsiz hakkımız var dedim ya. Ben hemen birin ikisini açayım. Bir de en son açalım. Hız ve kör, kaynak ve hız geldi şimdi. Ekstra açmak üç yüz elmas. Her açtığımız kart üç yüz elmas. Totalde bizim on tane daha kartımız var. üç bin elmas. Her yuvaya üç bin elmas veriyoruz. Peki biz hangi kart kralı nasıl oynamalıyız? Soru işaretine basıyoruz. Burada bir ve iki, üç tane Guan Yu heykeli varmış. on saat hız varmış. İşte kaynak varmış, altın ve taş ve yıldız varmış. Yani biz buradan üç bin elmas verirsek üç Guan Yu heykeli, on saat hız, yıldız, e, altın ve taş alacağız. Mantıklı mı? Değil. Ben bu kart kralını on kere full açtığım zaman otuz bin elmas vereceğim. Heykel alacağım. Peki şöyle söyleyeyim. Benim Guan Yu full'e yakın olsa, ben Guan Yu ihtiyacı oluyor olsam, benim Guan Yu'mun altı yüz yetmiş heykeli elimde olsa, kart kralından otuz tane heykeli alıp fulllemek benim için mantıklı olur mu? Ya otuz bin elmas vereceğim. Kart kralından otuz tane Guan Yu heykeli alacağım ve Guan Yu'yu fullleyeceğim. Tamamen saçmalık olurdu. Kart kralı bizim için açmadığımız komutanı açmaya faydalı. Onu da nasıl açacağız hemen söyleyeceğim. Bu etkinlik mesela şimdi açtık iki tane. Hakkımızı hemen sıfırla diyeceğiz çünkü bulamadık. Her seviyeyi oynamadan önce ön izlemeye basacağız buradaki soru işaretine. Bakın yine ödüller gözüktü. iki altın anahtara dönmüş. Altın ödülü. iki Guan Yu heykeli. Yine açalım. Hız. Altın anahtar. Sıfırla diyeceğiz. Son üç hakkımıza kadar, son dört hakkımıza kadar sıfırlayabiliriz burayı. Tekrar ön izlemeye basıyorum. Yine Guan Yu. Altın anahtar. Hız. Sıfırla. İnşallah ön izlemede altın heykel gelecek. Ön izlemeye bastım. Yine Guan Yu geldi. Siz, aa, üç saat. Vallahi videonun şansına hız geldi. Tekrar sıfırlıyorum arkadaşlar sizin için.
Bu arada ben size anlatmak istediğimi anlatamayacağım gibi. Çünkü burada sarı heykel çıkmıyor bir türlü. Heh, işte vallahi son hakta neredeyse geldi. Sarı heykel katı da gelebiliyor. Şansa bağlı tabii. Kart kralı oynayacaksanız son dört kata kadar sürekli sıfırlayın. Ama son dördüncü kata kadar sarı heykeli bulamadıysanız mecbur oynamaya başlayın arkadaşlar. üç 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 on iki heykel açmak zorundasınız. Burada sarı heykeli bulduk ya. üç Guan Yu, bir tane de sarı heykel alacağız. Buradaki kart kralı oynanabilir. Biz normalde üç heykeli üç bin elmas alıyorduk. Şimdi ise bir tane de sarı heykel alacağız fazladan. Yani dört heykeli üç bin elmas alacağız. Yani heykel başı yedi yüz elli elmas olacak. Ekstra sarı heykel alacak. Buradaki bütün kartları açarsam bir tane sarı heykel, üç tane Guan Yu alacağım. Son üç kata kadar sürekli soru işaretine baksın ve, e, kartları sıfırlayın. Bu katı oynarsanız yedi yüz elli elmasa bir tane heykel almış olursunuz. Artı hız ve diğer özellikleri. Kart kralını niye oynamayın diyorum. Senin gerçekten bir tane komutanı fullleyeceksen, yani bunu da sıfırlayalım. Ben bunu da oynamıyorum bakın fark ettiğiniz gibi. Şuradan aa, bir sarı heykel daha geldi bu arada. Peş peşe iki sarı heykel geldi. Şanslıyız ha. Niye oynamayın diyorum. Farm hesabından da gösterebilirdim. Yani otuz heykel alacağım. Şuraya otuz bin elmas gidecek. kırk bin elmasım kalacak. Yani düşünsene otuz bin elmas vereceksin. Ya Çarkıfelek gibi bir etkinlikte ne yapıyorsun? üç bin altı yüz elmasa beş kere çeviriyorsun. Ücretsizlerle de on tane on bir tane oluyor. beş tane heykel geliyor şuradan. Sonra Çarkıfeleği elli kere çeviriyorsun diyelim. kırk beş çevirme ya. otuz altı bin elmas veriyorsun arkadaşlar. kırk beş çevirmede alıyorsun heykelini. yirmi beş çevirmede alıyorsun heykelini. on çevirmede alıyorsun heykelini. Artı Çarkıfelek'ten sana bir sürü heykel geliyor. Yani sen kırk beş kere Çarkıfelek çevirip de sadece global artı ödüllerle otuz heykel aldım diyen var mı? Bana bunu söylesin. Çarkıfelek'i yüz kere çevirdiğin zaman en kötü insanlara seksen tane heykel geliyor. Ben bunu bilir bunu söylerim. Artı bir sürü hız on beş saatliklerden vesairelerden. Yani kart kralı bizim için bir çarkıfelek değil asla. Kart kralından biz elmas yatırıp komutan heykeli kasmayacağız. Biz kart kralından ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki kom- açamadığımız komutanları açacağız. Yani işte Saladin valisi en çok sorulan bu. Saladin valisi bitiyor. Kaç ay sonra kart kralı geliyor? iki ay sonra falan.
Saladin'i açacaksın. Y S G'yi, Cengiz'i, Richard'ı falan açacaksın. Yeni komutanları açmana da gerek yok. Bu komutanların artık seçmeli valisi geliyor. Oyun fetih sezonundan sonra öyle bir değişiyor ki bakın en güçlü vali Konstantin, Zenobia ve Leonidas var. Yani üç tane seçmeli çarkıfelek geliyor. Guan Yu, İskender geliyor, Guan Yu geliyor, Harold geliyor. Bak yani kart kralına gelecek de Harold ben de alacağım arkadaşlar. Seçmeli valiler geliyor. Seçmeli çarkıfelekler geliyor. Fetih sezonuna girdiğin zaman efsanevi han geliyor. Buradan işte bir bakıyorsun. Bütün komutanlar burada var. Ekleniyor. Sen çat çat çat. Yani ve ben free to play, bunu da söyleyeyim. Etkinliklerden kırk elli günde yüz otuz sekiz tane ben seçmeli handan şey açmışım. Bir tane de sizin için açayım. üç tane varmış. Yıldız geliyor. Yani buradan bir sürü insanlar komutan açıyor. Onlu attığı oluyor. Yeni komutanları zaten herkes aynı anda alıyor. Eskiden şöyle oluyordu. Yani ben Zenobia'yı o kadar çok beklemiştim ki. İnsanlar bir sene sonra Atilla Takeda'yı görüyordu. İki sene sonra William'ı görüyorlardı. Ama artık William'la Atilla Takeda'yı, hatta Zhang Yu'yu bir sene sonra görüyorsun bu oyunda. altı yüz günde, ikinci senede falan geliyordu Zenobia'lar. Ama artık üç yüz altmış günde geliyor arkadaşlar. Hepinizin elinde oluyor bu komutanlar. Bu kart kralından komutanları açmak da niye önemli? kırk altı liralık komutan paketi geliyor. Bir komutanı açtığınız zaman işte ilk defa açtığın zaman senin önüne bir tane paket geliyor. O paketi almak için genelde istiyor insanlar. Yoksa bütün komutanları burada açtığınız zaman çok bir esprisi yok ki. Artık hani kaçırdığın komutanın bir önemi de yok. Çünkü ne diyorum? Saladin valisi oyuna ne zaman geliyor? İkinci K V K'da. E, Saladin valisi zaten ikinci K V K'yı bitiriyor. Üçüncü K V K'yı sen oynuyorsun. E, üçüncü K V K bittikten sonra diyelim. E, zaten seçmeli çarka, seçmeli valiye Saladin geliyor. Yani Richard'lar, Y S G'ler için kart kralı güzel ama artık Saladin ve sonrası olan komutanlar için kart kralının bir anlamı yok. Yani şöyle söyleyeyim, sen Atilla Takeda'yı artık kart kralından, Takeda'yı sen artık kart kralından alamazsın. Çünkü Takeda'nın çarkı feleği geldikten sonra kart kralı gelene kadar sen Takeda'yı efsanevi handan on kere düşürmüş oluyorsun. O yüzden kart kralı bizim cebimizdeki elması yiyen bir etkinlik. Çok itibar etmeyin. Komutanı açtığınız zaman o çıkan paketi almak için kart kralına oynayın. Yoksa yani Şarman'ı kart kralından düşürdüğünüz zaman çok bir esprisi yok. Yani Şarman'ı hiçbir zaman kasmayacaksanız çok da önemli değil. Açayım, hepsini açayım.
E, obsesifim, takıntılıyım diyorsanız elmas harcayın. Ama bence kart kralına elmas harcamaya gerek yok. Oyun başında insanlar Richard'ı kaçırıyorlar. Richard geldiği zaman insanlar oyunu bilmiyor oluyor. Ve Çarkıfelek'in önemini anlamıyorlar. Elması olmuyor en basitinden. Richard'ı kaçırıyor. Ne yapacak? Mecbur Richard'ı kart kralından alıyor. Para yatırmıyorsanız şu da değişti. Artık hani süper her gün özel teklife de artık bütün komutanları koydular arkadaşlar. Yani para yatırıyorsanız bilmiyorum da eskiden burada Çağ vardı. Sonra Martel oluyordu. Sonra Elsid, sonra işte Sezar, Fatih, Frederick oluyordu. Ya ve sen Çağçağ'ı fullemeden, yani Çağçağ'ı fullemeden asla Martel'e geçemiyordun. Piyadeci adam bile günlük teklifleri alarak Çağçağ paketini mecbur almak zorunda. Ama şimdi istediğin komutanı seçiyorsun ve onu oynuyorsun. Ya bizde mesela işte Richard şu an var mesela şurada. Yani Saladin'i bile koymuşlar artık. Yani Saladin'i bile seçip buradan günlük tekliften fullleyebilirsin. Oyunda artık kart kralı işlevselliğini yitirdi. Çünkü Richard Y S G sahip olamadın, oyun başında kaçırdın, bir daha ömür boyu alamıyordun. Herkes oyuna yazıyordu. İşte tekrar bir Richard çarkı gelsin. Oyundaki tüm komutanlar bitince, bu arada Atilla Takeda'lar falan yoktu. Öyle düşünün. Edward'dan, Tomris'ten sonra oyun tekrar başa dönecek. Richard falan gelecek Çarkıfelek'te. Sezar valisi tekrar gelecek diye konuşuluyordu bin birden itibaren. Öyle bir şey olmadı. Oyun sürekli yeni komutan çıkarttı. Richard'ı alamayan insanlar da bir sene boyunca Richard'sız yaşayan insan oldu. Öyle söyleyeyim. Yani bir sene boyunca Richard elimizde yoktu. Oyunun bir döneminde bin birlerde Richard ve Y S G anahtardan düşmüştü. İnsanlar almıştı ama sonra hiç düşmedi. Ben Richard ilk defa Kart Kralı etkinliği geldiği zaman çok sevinmiştim. Ama sonra bir esprisi olmadı. Çünkü her yerden bir şekilde artık komutanları oyun bize veriyor. Kart Kralı'na boşa elmas harcamayın. Saladin, Y S G, Richard gibi komutanlarınızı açmak için gerektiği kadar elmasınızı harcayın, on on iki bin. Fazlasını asla harcamayın. Onu da bir seferlik yapın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.